Bakalım ne diyecek. Affedersiniz. Hadi bakayım. İlk elden. Bir de altın balık atsa şimdi. 10 numara olur. Ama nerede bizde o şans? Muhtemelen böyle bırakır. Bak gördün mü, altın balık 60k gitti. Ne büyük ödemeler görüyor musun? Bu çocuğu. Devam. Evet. Bakacağız. Güzel. İnşallah bir tık daha gider be. İşte bu. Aferin lan, çarpı 2. Boktan boktan balıklarla devam. Abi niye balık vermiyorsun ya? Yeter ama. Yok abi yok. İnat yaptı ya. Vallahi inat etti. Çarpı 3 yapacağını zannetmiyorum. Son spin. Eline sağlık. Devam.
Yani ümit. Bir ümittir yaşamak dostlar. 150 ile devam. Devam abi. 180'e çıktık. 150'ye es geçtik. Kurban. Ah! Oldu işte şimdi. Zarara düşmeden en azından yakaladık. Bakacağız. Abi yapma ya. Yapma Allah için yapma ya. Çok düşük rakamlar, çok düşük hacı. Burada daha ileri gitmez bu kadar. Aha işte bu ya. Baba şaşırt beni böyle bazen. Bazen şaşırt ya. Çarpı 2 ne der acaba? Güzel. Balık zayıf ama en azından 2160 lira. Hiç çoktan iyi. İşte bu ya. 4800 lira da buradan aldık. Aferin. Çok şükür. Aha. Arkası arkasına ya. Adamım benim. Aferin.
Deme ya. Ah, of, son anda lan. Güzel güzel güzel, çok güzel. 5400 lira. Adamsın lan. Son anda gelen güzellik. Oo, güzel bir ara ödeme daha. İyisin iyi. Gel lan. Gel be. Bir kere daha gelseydin var ya. Ne yapalım? Al 210 diyelim ya. Diyelim abi, diyelim diyelim. Fazla hırs insanı vezir de eder, rezil de bu arada. Ona göre şeklimizi koruyalım da. Hadi be. Yapma lan. Yapma lan. Tekrar 1800 acaba bize geçit verir mi? Lütfen bir kez daha ya. Bir kez daha ya. Ya var ya, şaka gibisin ya. Düştük 150'ye. Mis gibi kasayı geri düşürmek istemiyorum lütfen. Bitti. Oyun bitti dostlar. Oyun bitti. Oy oy. 120. Düşmeye devam. Sonunda be. Hadi bakayım aslanım benim, hadi. At ya. At şöyle iyilik elden de çarpı 2'ye doğru bir yol alalım ya. 2320 lira. Bayağı bir ödemeymiş gibi var ya. Of of. Bu ne oğlum, 320 lira. Kro.
Bu olmadı ya. Bu harbiden hiç iyi olmadı. Evet. Dostlar, 25.000 lirayı öldürmek istemiyorum. Birkaç gün sonra ilk defa zorla bir kar aldık. Aslında 37-38 bin kadar çıktık. Güzel de kar almıştık ama yapacak bir şey yok. 10.000 lira da iyidir. Zararın neresinde neresinde kardır. O yüzden burada bırakacağım. Dediğim gibi dostlar, oynadığım güvenli siteler yorumlarda ve kanalımın açıklama kısmında mevcut. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın.